Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Bakın civciv kümesimize gelmiştim. Civciv kümesine şöyle içeriye girdim. Hemen ayağıma saldırdılar. Ben de duruverdim böyle. Hareket etmeyince iyice geldiler, yaklaştılar ve bizim ayakkabının bağcıklarına saldırıyorlar şu anda. Bu ilginç enstantaneyi de sizler için görüntüleyelim istedik. Böyle acil bir işim vardı. Bir bakıverip çıkayım diye bir selam vereyim dedim. Gelir gelmez böyle üstüme üşüşünce ben de buradan hareket edemedim. Dışarı çıkamadım. Şunların şu hallerine bakın. Şu ayakkabı bağcığını, o bağlıydı. Onu böyle gagalarıyla açtılar. Şunu da açmaya çalışıyorlar. Onu başaramadılar da bunu açtılar. Bunlar bizim yaklaşık yirmi günlük Sussex civcivlerimiz. Bayağı artık kocaman oldular. Kendilerini kurtardı sayılır. Başlarında annesi var gerçi de artık bunlar da neredeyse anne sözünden çıktılar diyebiliriz. Kendi hallerine hareket ediyorlar. Ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Yiyecek başka bir şey bulamadınız mı? Orada civciv yemi var. Gidin onu yiyin. Bu arada buradaki taneli yemi bitirmişler. Buraya bir takviye yapalım. Bu kadar mı açtınız? Bakın arkadaşlar, orada yemimiz var, suyumuz da var. Biraz azalmış ama e, takviye ederiz akşama doğru. Yem ve su sıkıntısı yok. Ama işte bunlar bunlara bir oyuncak lazım ya. Eğlenecek bir şey lazım bunlara. Benim ayakkabı bağcıklarıyla eğlenmeye başladılar. Sevimli çocuklar. Gel bakayım şöyle. Gel. Sizi sizi. Ay. Sevimli çocuk. Sen horoz mu olacaksın? He? Biraz öyle gözüküyor sanki. Cırrık. Hadi bakalım. Bırakıyorum seni. Hadi çocuklar. Ben gidiyorum. işim var. Kendinize iyi bakın. Sonra gene görüşürüz. Hadi bırak artık. Bırak onu, bırak bırak bırak. Ayağımın altından çekilin, ben çıkıyorum. Çekil çekil, gelme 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 gelme. Gelme gelme artık, gelme, tamam hadi. Gelme gelme çocuğum, gelme. Gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Hadi güle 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 güle.